Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük, ibrahimcevruk.com için hazırladığım HTML derslerine hoş geldiniz. Artık dedim hep PHP'ye yüklenmeyelim, biraz da diğer kategorilere gidelim dedim. Ve şimdi bu dersimizde arkadaşlar HTML'de listelemenin nasıl yapılacağını anlatacağım 2-3 tarzda. Ve bununla ilgili örnekler yapacağız arkadaşlar. Güzel bir işlem olacak bugün işleyeceğimiz derste. Dersimize hemen ne yapalım, geçelim. Burada index.html oluşturalım. Bunu Notepad Plus'ımızda açalım. <clears throat> Yani HTML tagı falan oluşturmayacağım. Direkt listeleme yapacağım arkadaşlar ben burada. İlk önce OL ile girelim. OL ile başlayalım hadi. OL'yi kullandıktan sonra arkadaşlar OL'nin birkaç özelliği var. OL yazdıktan sonra yine bu şekilde neler yazmak istiyoruz? Bunu da li'lerle yazıyoruz. Mesela PHP dersleri, HTML dersleri, <clears throat> daha sonra ne olabilir? jQuery dersleri, ondan sonra curl dersleri diyelim. Yeter bu kadar. Bunları yazıp şöyle göstereyim. Bir listeleme yapabiliriz. Bunu hemen çalıştıralım Chrome'da. Görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 diye geldi. Bir de arkadaşlar OL'de iki tane değer atayabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik OL için. Peki bu özellikler neler arkadaşlar? İlk önce tip belirleyebiliyoruz. Mesela type dedikten sonra mesela sayı olacaksa eğer hani 1, 2, 3, 4 diye gidecekse 1 yazıyoruz. 1 yazdığımda ben buraya 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Eğer ben buraya A yazsaydım o zaman arkadaşlar A, B, C, D diye gidecekti. Yani neymiş? Tipe eğer 1 yazarsak 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Eğer A yazarsak da ne yapacak? A, B, C diye gidecek. Buraya başka bir şey yazamayız. Mesela 2 yazamayız. Bu sadece 1 veya A alır. Bir rakam A'da harf olduğunu belirtmek için. Peki ben işte ne diyeyim? 1'den başlamak istemiyorum. 2'den başlamak istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Bunun için adamlar tipten değil de değiştirilecek başka bir şey bulmuş. Bunun için de arkadaşlar start diye bir alan oluşturmuş. Mesela ben buraya 10 dedikten sonra harfte 10. harften sonra J, K, L, M gördüğünüz gibi gidecektir. Ben buraya 1 dediğimden olacaktır. Gördüğünüz gibi 10, 11, 12, 13 diye gidecek. İşte bunu istediğiniz kadar ne yapabilirsiniz? Büyütebilirsiniz örnekleri. Evet, bir de şunu 23 yapalım. Böyle göstereyim. Evet.
Tabi İngilizce karakterler de var arkadaşlar. W gibi, X gibi, Y gibi, Z gibi. Tabi X, Y, yani Y, Z bizim de. W ve X gibi. Daha en son alfabenin en sonuna geldiğinde ne olacaktır? Eğer 24'ten başlayın derseniz bu sefer arkadaşlar X'ten sonra alfabe tekrar başa döner. A, B, A, A olur. Daha sonra A, B, A, C, A, D diye ne yapacaktır? Gidecektir. Bakalım 26 diyelim. Bakın A, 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 B, A, C diye gidecektir. Yani harf olarak listelememiz öyle. Tabi rakam olarak böyle şey sıkıntımız yok tabii ki de. Deli gibi ne yapacaktır? Bu şekilde gidecektir. Bir de harfin mesela şöyle bir uzun bir rakam girelim. Böyle yaptığımızda da görüyorsunuz uzun bir ifadeli gelecektir. Rakam da normal rakamsal olarak gidecektir. Yani OL'de düzenlememiz böyle arkadaşlar. Daha sonra UL alanına gelelim. UL genelde en çok kullanılan alandır. Bunlar alanında arkadaşlar PHP dersleri, HTML dersleri, işte ne diyeyim, İbrahim Çevrük diyelim. .com diyelim de yeter. Bunu tekrar sayfamızı yenileyelim. UL'de de arkadaşlar bir nokta olarak böyle gösterecektir. Tabi default olarak, yani hiçbir şey belirlemediğimizde bu şekilde görünecektir. Tabi UL'lerde de bazı ne yapabiliyoruz? Tipler atayabiliyoruz. Mesela type dediğimde this sanırım bunun adı, şu gördüğünüzün adı. Yani hiçbir şey değişmeyecek sonuçta this yazdığımızda da bu, yazmasak da ne olacak? Yine this'i atacak bize. Daha sonra square diye bir şey vardı. Square R, R'ydi herhalde. Evet, square'ymiş. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi kare olarak madde işaretleri yaptı. Diğer arkadaşlar sirli bir şeydi. Sirsule. Tam hatırlamıyorum. Bu değil. Bu boş bir şey olacaktı. Sirsle, sirsle, sirsule. Ha, evet. Neymiş? Sirsle. Yazdığımızda da arkadaşlar noktanın içi ne yapacak? Boşalacak. Tabi bunun gibi bazı tipler var. İşte hepsini ben de bilmiyorum. Açıkçası bilmeye de gerek yok. Bu şekilde listeleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. En azından bir pekiştirme olsun. Bir UL oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle büyük bir iskelet oluşturdum ben. <sighs> Bunun için arkadaşlar CSS dersleri dedim. CSS dersleri diyorum. Daha sonra PHP dersleri diyeyim.
Light. Evet. Şimdi bunların alt kategorileri de olacak arkadaşlar. Mesela bunun alt kategorisi olacağı için bir UL daha oluşturuyorum. Ve type olarak buna square diyelim. Hatta buna da tip yazmayalım ya. Gerçi aynısı çıkıyor. Buraya bir li dedim. Dersler dedim. Bir li daha oluşturuyorum. Uygulamalar dedim. Yani CSS'in altında bir alt kategori oluşturdum arkadaşlar şu anda. Daha sonra PHP'ye gelelim. Bakın PHP'de li'ler var. Li'lerin altına ne yapacağım ben? Bir UL oluşturuyorum. UL'nin type olarak yine yukarıdakiyle aynı vereceğim. Yukarıdakini de yanlış yazmışım bu arada. C Q A R, evet. A R, evet. Şunu kopyalayıp buraya da koyalım. UL'lerimizi oluşturdum arkadaşlar. UL'min içine bir li oluşturacağım. Buna dersler diyeceğim. Buna da uygulamalar diyorum. Aynısı gibi. Şimdi PHP derslerinde uygulamaların da ne olsun? 3 aşaması olsun mesela. Bunun için de UL diyelim. Tip, en son kullandığımız tip neydi? Sirsle sanırım böyleydi. Yine yanlış yazmamışımdır umarım. Ne diyelim? İlk seviye, orta seviye, right ve gelişmiş diyelim. Seviye diyelim. Bakın UL bunu kapattı. Bu da bunu sonlandırdı. UL yani iskelet yapısı çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Çünkü diğer türlü hepsini buraya yanaştırabilirsiniz ama hangisi hangisinin içinde anlayabilmek için bu tarz kullanmanız daha iyidir. Şimdi bakalım örneğimiz nasıl bir şekil almış. Evet, yenilediğimizde arkadaşlar CSS derslerinin içinde dersler ve uygulamalar, PHP derslerinin içinde de dersler uygulamalar var. Ama ek olarak dersler ve uygulamalarda ilk ders, ilk seviye, orta seviye ve gelişmiş seviye var. Tabi bunu alıp uygulamaları bunun altına da koyabilirdik. Bu şekilde ne olurdu? Bunda da bu şekilde olmuş olurdu. Tabi mesela bunların altına da koyabiliriz. Mesela buradaki ilk seviyenin altına. Hani abartıyoruz artık. Ne yapayım? Tip. Evet, tip girmeyelim mesela. İlk seviye diyelim. Mesela birinci ders. Hani oldu ya böyle saçma bir menü oluşturduk. İkinci ders diyorum. Dersler.
Mesela şöyle ya da birinci sınıf dersleri. Artık nasıl bir şeyse, özel bir şey mi anlamadım ben de ama. Üçüncü sınıf dersleri yapalım. 4 oldu bak. Mesela 3. sınıf dersleri oldu. Mesela 1. sınıf derslerin içine de UL oluşturalım bir tane ve li oluşturalım. Buna da ne diyelim? 1. sınıf dur şunu düzgün yazalım. A şubesi ve ne diyelim? B şubesi diyelim. Buna type atayalım. Şöyle hangi type atayalım? Şunu şuraya yazalım. Bakın bu şekilde de yaptığımda arkadaşlar işte ilk seviyenin altında 1. 2. 3. sınıf var. 1. sınıfın altında da A ve B şubesi yer aldı. Yani bu şekilde arkadaşlar bir listeleme, bir kategorileme, artık ne yapacaksınız ona göre ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. HTML'de de liste uygulaması bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.